Arkadaşlar şimdi gece gece e, yatağımda uyuyordum bir dakika. Yatağımda uyuyordum. Şimdi aklıma bir şey gelmişken onu size anlatacağım. Bunu benim sesimi duymak için galiba sesi fullleyebilirsiniz. Çünkü sesim az çıkıyor. Şimdi hani e, şey yapıyorlar çamaşır suyunu. Çamaşırdan yapıyorlar yani. Bebek yağını hani bebek yağından mı yapıyorlar diye bir soru var ya. O sırada onların yanında Kürt böreği. Kürt böreği Kürt insanlardan mı yapılıyor? Ne kadar saçma değil mi? Yumuşak. Bak şöyleyim tamam, bak böyle dönmüşüm. Bir uyuyorum. Ay böyle bir rahat yok. Zaten desen üstünde böyle bir kalın battaniye. Yanımda bir de benim e, şöyle bir avokadom var. Şöyle bir dakika. Şöyle bir avokadom var. Bir de film var. İşte böyle geceleri korktuğum falan yerler oluyor işte böyle. Gece beni basıyorlar. Neyse. Bu kadar işte. Bay bay. Ben uyumaya gidiyorum.